Alternatif veya tamamlayıcı tıp uygulamaları ile tedavi olmak caiz midir? Modern tıbba ilave olarak uygulanan yardımcı yöntemlere tamamlayıcı tıp, modern tıbbın yerine başka yöntemler uygulanmasına ise alternatif tıp adı verilmekle birlikte, son dönemlerde tıbbın alternatifinin olmayacağı sadece tedavinin alternatifinin olacağı gerekçesiyle alternatif ve tamamlayıcı tıp yerine geleneksel ve tamamlayıcı tıp ifadesi kullanılmaya başlanmıştır. Dünya Sağlık Örgütü de, modern tedavi yöntemlerine takviye olması için geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarını teşvik etmektedir. Sağlığın korunmasına büyük önem veren ve hastalık durumunda tedavi cihetine gidilmesini isteyen İslam, alternatifi olduğu müddetçe tedavide haram madde kullanılmasını yasaklamıştır. Buna göre, modern tedavi yöntemlerinin yanı sıra gerek bilimsel gerekse tecrübe olarak etkinliği kanıtlanmış, sağlık açısından zararlı olmadığı bilinen meşru tedavi yöntemlerine, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları kapsamında müracaat edilmesinde dinen bir sakınca bulunmamaktadır. Ancak söz konusu tedavi yöntemlerine müracaatın, uzmanların bilgisi ve yönlendirmesi dahilinde olması önem arz etmektedir. Videonun açıklama kısmında fetvanın yazılı metnini bulabilirsiniz. Her gün bir soru ve bir cevaptan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.